Büyükşehir olarak çeşitli bölgelere yer piyanoları koyduk. Bu piyanolarda gençlerimiz gelip piyano üzerinde ritim dersleri görüyorlar. Piyanomuzda yüklenmiş müziklerimiz var. Ama müziksiz olarak da piyano kişi üzerine çıktığında harekete geçebiliyor. Yağmurla beraber şu anda harekete geçen piyano mevcut müziği kendi ritmiyle çalmayı sürdürüyor. Bu anlamda ilginç bir süreç.
Az önce çalan parça aynı zamanda Mozart'ın Türk Marşı'ydı. Ama tam olarak aynı melodi çalmıyor. Yağmur vurdukça melodiye eklemeler yapıyor. Yani bu bir anlamda Mozart'la Yağmur'un bir doğal bir düeti olmuş oldu ve çok güzel bir ahenk oluşturuyor. Özellikle bu doğanın içerisinde buna tanık olmak da çok güzel bir andı. Mutlu oldum.